Herkese selamlar. Hızlıca bir video çekiyorum size. Enflasyon verileri geldi Amerika'dan ve biliyorsunuz bütün bu faiz artışını 2022 yılı boyunca enflasyon verisini aşağı çekebilmek için yapmıştı Amerika ve beklentilerin de altında geldi. %7.1 yıllık enflasyon açıkladı Amerika az önce ve doların hızla değer kaybettiğini, altının da dolar karşısında hızla yükseldiğini kaydediyoruz. Bunun sebebi şu: bugün başlayan FED toplantıları var ve yarın akşam Türkiye saatiyle saat 21'de faiz artışı durumunu açıklayacaklar. Faiz artışında son toplantı kayıtlarında demişlerdi ki eskisi gibi agresif devam etmeyebiliriz. Dolayısıyla az önceki enflasyon verileri istedikleri ölçüde gerileme kaydettiği için yarın akşam açıklanacak olan faiz artışı oranı da daha düşük kalabilir. 75 baz puan veya hatta belki bunun altında 50 baz puan açıklarsalar bu doların değerini faiz artışı olmasına rağmen yükseltmeyecek, düşmesine sebep olabilecek bir haber olacak. Özetle bugünkü enflasyon verisi de iyi geldiğinde normalde bir ülke para birimi yükselmesi gerekirken iyi data geldiğinde şu an doların değer kaybetmiş olduğunu görüyoruz. İşte bu da aslında bugünkü ve yarınki faiz artışı haberinin daha düşük faiz artışı olarak gelebileceğini gösteren bir fiyatlama. Yani doları sattılar, almadılar enflasyon iyi gelmesine rağmen. Dolayısıyla dolar bir miktar daha Aralık ayında düşük kalabilir. Bu videoyu hızlıca bana özel gelen mesajları topluca yanıtlamak adına çekiyorum. Çünkü benim de pozisyonlarım var. Birazdan çıkacağım. Dolar ve doların değerini Aralık'ta daha düşük görebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beklentisi 19.82'ye çıkmıştı ve yine anket, son hafta anketi 19.54'e gerilediğini gördük. Ama 19 lira üzeri de var yani gördüğünüz gibi. Dolar henüz burayı görmese bile Merkez Bankası'nın beklenti anketinde yıl sonunda 19 liranın üzeri var. Ben Aralık ayında doların bir miktar daha stabil kalacağını, hatta içeriden bir teşvik paketi açıklanırsa bir miktar Aralık'ta geri çekilebileceğini, sonra önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde yeniden yukarı hızlanabileceğini düşünüyorum. 22 lira dolar da hedefte var. Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde mevcut gözüküyor hedef olarak ama Aralık'ta stabil kalacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin de dış borçlarını, kaynaklarını döviz cinsinden ödediği aydır bu ay. Hatırlayın, geçen yılın 21 Aralık'ında da kur korumalı vadeli mevduat hesapları açıklanmıştı. Bir anda dolar 10 liraya kadar hızlı düştü fakat 3-4 gün muhafaza edebildi. Yeniden 14 lira 16 liraya yükselmişti dolar. Bu arada kripto paralarda da Bitcoin üzerinden bir hemen analiz verecek olursak 17.000 seviyesi kuvvetli destekti. Altında 15'e spike yapma ihtimali vardı. Yaptı ve bugünkü enflasyon, Amerika enflasyon verisiyle 17.800'e hızlı toparlandığını görüyorum. Bu da 19.575'e kadar, bu direnç seviyesine kadar hızlı yükselebileceğinin sinyali. Günlük veya işte haftalık alsat yapanlar için 19.575 direnç seviyesine kadar değerlendirilme imkanı var Bitcoin'in ama yine de henüz düşüş trendinden çıktı diyemiyoruz.
Ayrıca hisse tarafında da birkaç soru gelmiş. Onları ayrıca bir videoda yanıtlayacağım. Hatta 2023'te kazandırabileceğini düşündüğüm bazı kağıtları da, özellikle grafiklerini iyi gördüğüm kağıtları da paylaşacağım. Özetle dolar da altında 2023'te yeniden yukarı yönlü hareket hızlanabilir ama Aralık için bir miktar geri çekilmeler söz konusu olabilir diyorum. Gram altında 1250 lira ve 1500 lira hedefi var. Dolar Türk lirasında da 22 lira hedefi var. Öyle 25 lira olur, 30 lira olur senaryolarına da lütfen kulak asmayın. Teknik analize göre belirli bir seviye gerçekleşmeden onun üzerindeki seviyeyi hedeflememiz pek mümkün değildir. O hurafedir yani. Çünkü biz hiç olmamış, hiç görülmemiş bir fiyat seviyesini bulurken Elliott ve Kaos teoremlerinden faydalanıyoruz. Bunlar da geriye dönük hareketlerin dalga boylarını, dönüş boylarını hesaplayarak eğer yukarı gitseydi nereye giderdiği gösteren bir şey bize bu. Dolayısıyla önündeki bir ya da iki seviyeyi tahmin etmeden üçüncü, beşinci daha üzerinde gelebilecek seviyeyi tahmin etmek biraz hayal ürünü olur. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Herkese sağlık ve kazanç diliyorum.